Merhaba dostlar, değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben aynı zamanda zeytin üretimi de yapmaktayım ve sizlerle zeytin videosu da paylaşmaktayım. Bugün kendi iş yerim olan sistem soğutmadan sizlerle bir ek ara ilaçlama takviyesi dediğim bir ilacı sizlerle paylaşacağım. Şimdi dükkandan yayın yapmamın sebebi arkadaşlar, daha havalar sıcak, ısınma serinlemedi. Traktörümüzü hazırladık. Holderimiz hazır, dolu bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Şimdi ek takviye olarak, ilaç olarak ben bunları uygulayacağım arkadaşlar. Tarlamda bu ilaçlar nedir ve ne işe yarar diye soracak olduğunuzdan birçok kişi soracak. Bundan eminim. Değerli takipçilerim, öncelikle şu ilacından başlayalım arkadaşlar. Vital denilen bir ilaç. EC konumunda NPG gübre çözeltisi diyor arkadaşlar. Bakın 5, 11 11 artı ME. Yani ilacın açılımı nedir arkadaşlar? Azot %5, üre azotu %5, çözünür fosfor 11, potasyum 11 arkadaşlar. Şu anki durumda ağaçlar yeni yükte olduğu için arkadaşlar fosfor ve potasyuma aşırı derecede ihtiyacı var. Şimdi ben bu ara uygulamayı neden seçtim arkadaşlar? Ara uygulamada değerli kıymetli takipçilerim, hani sizlerle beraber ilk önce çiçekten meyveye dönüştü. Bazı meyvelerimiz 5 numara saçma büyüklüğüne geldi. Bazıları çiçek de, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? 5 numara saçma büyüklüğündekileri kurtarmıştık o ilaçlamayla. Şimdi o çiçekten meyveye dönüşenleri kurtarmak için ek olarak bu uygulamayı öngördüm ben arkadaşlar. Aynı zamanda güve, sap sokanı, tırtıl ve pamuklu bit içinde bir uygulamamız olacak. Bu uygulamanın içerisinde. İkinci ilacımız arkadaşlar amino asittir. Bitkisel menşeli sıvı amino asit diyor. Organik ürünler bitkisel menşeli amino asit içeren sıvı organik gübredir arkadaşlar. Normalde bu da gübre sınıfına giriyor. Değerli arkadaşlar.
İçeriğine şu şekilde bakalım arkadaşlar. Organik madde %30, organik karbon %10, organik azot %1, suda çözülür potasyum %2, serbest amino asitler %5, pH düzenleyici, yani aynı zamanda suyun pH'sini de düşürüyor arkadaşlar. 3,5 ile 5,5 arasında suyumuzun pH'sini düşürüyor. Yani suyumuzun pH'sini düşürdüğü gibi arkadaşlar bu amino asit aynı anda deniz yosunu gibi içerisindeki bulunduran elementler sayesinde ağaçlarımızın stresini alıyor arkadaşlar. Yani deniz yosunu gibi birçok içerdiği kimyevi maddeyle hemen hemen aynı diyebilirim. Farklı olarak şu şekilde farklılığı var arkadaşlar amino asidin. Yani bitkinin topraktaki diğer elementleri hızlı bir şekilde üzerine çekmesini sağlıyor aynı zamanda amino asidimiz. Şimdi arkadaşlar bunları ben sizlere çektim ama bunlar 400 litrelik holder için, yani 1 litre 400 litrelik holder için her 100 litre suya 250 cc olarak uygulanıyor. Bu amino asit ve az önceki vital. Şimdi diğer ürünümüz toz halinde arkadaşlar. Kombi is element dediğimiz element. Bunu önce suyla bir karıştıracağız arkadaşlar. Suda çözülmesini sağlayacağız. Bu kombi iz element arkadaşlar EC sınıfına girmektedir. İçerisinde neler varmış arkadaşlar? Çözünülebilir bor, bakır, demir, magnezyum, mibnet, çinko diyor arkadaşlar. Bu güzel bir besleyici bir üründür. Bunların hepsini yapraktan uygulayacağız arkadaşlar. Bunun da tamamını 400 litrelik holderimize ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kurt güve zeytin nesli dediğimiz bu ilacı aldım ben bu seferinde. Argo Tarım'ın ürünüdür. Bu ürünü arkadaşlar tamamını 400 litrelik holderimize doldurmayacağız arkadaşlar. Bakın özellikle söylüyorum. Tamamını doldurmayacağız arkadaşlar. Hemen ürünümüzün etiket kısmına geleceğiz arkadaşlar. Zeytin demiş arkadaşlar. Buradan zeytinle ilgili olan menüyü bulacağız arkadaşlar. Zeytinde ne demiş arkadaşlar? 100 litre suya 15 milim.
Suya 15 milim. Bakın arkadaşlar, şu 15 milimin olduğu 100 litre suya 15 milim ekleyeceğiz. Arkadaşlar bunu fazla eklersek bitkilerimizi yakarız. Yani bitkilerimiz yanar. Bunun yakıcı özelliği vardır. Zaten kurdu, güveyi bu şekilde yakarak öldürüyor arkadaşlar. Asıl sebebi bu kurt ilacının. Yani bakın bu kurt, güve, kelebek, tırtıl ve pamuklu bitin hepsini ortadan silen bir ilaçtır arkadaşlar. Şimdi 100 litre suya 15 milim denmiş. Yani siz tutup da 400 litrelik holdere bu 1 litreyi eklerseniz Allah muhafaza ağaçlarımıza aşırı derecede yani zarar verebiliriz. Verebiliriz değil, zararı veririz zaten. Şimdi uygulama nasıl olacak arkadaşlar? Holderde, holder için veya sırt pompası için, yani kısaca neyle sıkıyorsanız arkadaşlar, önce şu ürünü sulandırıp suda çözüp holderimize ekleyeceğiz arkadaşlar. Kombi iz elementimizi. Bunun akabinde arkadaşlar vital dediğimiz vitamin ürününü holderimize ekliyoruz. Bunun arkasından arkadaşlar amino asidimizi ekliyoruz holdere. Eğer tarlada isek, tarladan hemen ilaçlamaya başlayacaksak bu kurt, güve, tırtıl ilacını tarlada ekliyoruz. Yani önce şu üçlü grubu ekliyoruz. Bunların hepsi vitamin grubudur arkadaşlar. Yapraktan besin için. Bu zehir grubudur arkadaşlar. Yani zararlı haşereleri öldürmek için. Bunu tarlada ekleyin ki arkadaşlar bunun vitaminlerini kırmasın bu ilaç. Ben bunları ekleyeceğim burada. Tarlaya gidene kadar tarlam 2-3 kilometre bir mesafede. Tarlaya gittiğimde zehirimi ekleyeceğim. Kıymetli arkadaşlar, umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip like atarsanız Allah'ın izniyle biz de memnun olacağız. Diğer bir videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.